Unuttum seni. Seni ve senden olan her şeyi. Sen gibi olan ve sen kokan. Unuttum sana tapan dünü, sana bakan bugünümü. Unuttum seni. Unuttum o gülmelerini, unuttum o sevmelerini, o sevişlerini dahi beni. Unuttum o ben Mecnun gibi, Ferhat misali yandığımı dahi, her şeyi. Unuttum sevgilim, unuttum canım, unuttum be gülüm, unuttum seni. Unuttum benlerinin yerini tenindeki, sanki ipeklerle sardığını beni. Unuttum o gülüşlerinin güzelliğini, gözlerindeki sürmelerini dahi. O bebek yüzündeki gamzelerini, öldürmelerini beni her gülüşündeki. Unuttum sevgilim, unuttum canım, unuttum be gülüm, unuttum seni, unuttum seni. Unuttum o unutulmaz, unutulmayacak, o tapılacak hallerini dahi. Unuttum o dalgaları saçlarındaki, her rüzgarda denizlerin dahi kıskandığı. Dostların hayran kaldığı, düşmanların ağladığı o güzelliği, meleği, yani seni. Unuttum o mavi mavi, masmavi denizler gibi gözlerini dahi. Hem gözlerinin mavisini, hem saçlarının örgüsünü, hepsini, her şeyini unuttum sevgilim, unuttum seni, unuttum seni. Hatırlamıyorum şimdi, kalmadı yürekte isminin izi. Sahi neydi adın senin ki, neydi sahi? Renkli miydi sahi gözlerin sanki, yoksa değil mi, renksiz mi toprak gibi? Sahi rengi neydi gözlerinin, hani yani sürmeli miydi gözlerin sanki? Hatırlamıyorum vallahi, hem vallahi hem de billahi. Nasıldı rengi teninin sanki, kumral ya da yoksa esmer mi? Unuttum be gülüm, unuttum sana dair her şeyi, hepsini ve de ismini dahi. Sildim tüm geçenleri, ömrüm delik deşik edenleri, sildim tüm geçmişi ve de maziyi. Kurtuldum yaşamaktan, her gün kaybetme korkusuyla seni. Unuttum, unuttum gitti seni. Demiştim ya hani unuturum ben seni. Hatırlamam ismini dahi, tek bir harfini ve hecesini. Hiçbir güç de döndüremez beni geri, hatırlatmaz bana o, o eski seni. Ne seni, ne de, ne de o bebek suretini.
Ne o çalan dertli dertli şarkılar, ne de okunan o aşk dolu türküler, ne de, ne de o hüzün dolu şiirler. Ne Ferdiler, ne Müslümler, ne Ümitler, ne de Cengizler, dertli dertli, dertli dertli o şiirler yakan yüreğimi. Hatırlatmaz, hatırlatmaz bana seni hiçbiri. Unuttum, unuttum sevgilim, unuttum seni. Döndürmez hiçbir şey sözümden beni geri. Sevdiremez de bana kimse, kimse seni tekrar geri. Unuttum sevgilim, unuttum canım, unuttum be gülüm, unuttum seni, unuttum seni, unuttum seni. Eğer unutmaksa son çare seni, döndürmeyecekse seni geri her gün düşünmek ve özlemek. Yakmaktan, ağlatmaktan, üzmekten de başka bir işe yaramayacaksa yaşatmak o maziyi. Ne gereği var ki sanki, ne gereği var ki sanki artık yaşatmanın o geçen günleri, tapılacak güzelliğini ve de seni. Unuttum sevgilim, unuttum canım, unuttum be gülüm, unuttum seni, unuttum seni, unuttum seni. O unutulmaz, unutulmaz sandığım deniz mavisi gözlerini dahi unuttum sevgilim, unuttum seni, unuttum seni, unuttum seni.